Ve bübüle de bübüle babacığım gel, ay dayıcığım gelsene, ellerini versene, ellerimizle lap ay şap şap şap, ayaklarımızla lap lap lap, bübüle bübüle hasretim senin de. Babacığım gelsene, anneciğim, dedeciğim, ellerinizi versene, ellerimiz şap şap şap, ayaklarımızla lap lap lap, babacığım, babacığım, anneciğim, babacığım, dayıcığım, bab anneciğim, babacığım, kardeşim, dayımım, dayıcığım, ellerinizi versene. Uyudu mu bu anne?
Uyumadı.
Bakayım basar.